Kayda başlayalım. Ee, e, Java eğitimi arkadaşlar, temel Java eğitiminden sonra almış olduğumuz e, nesne yönelimli e, Java eğitimi e, e, ne, ne diyeyim artık e, kullanarak e, biz belli bir yere kadar gelebiliyoruz. E, çünkü e, süreç biraz uzuyor, biraz yorucu hale alıyor ve benzeri şeyler yapıyor. Bu nedenle artık yavaş yavaş frameworkler e, piyasaya çıkmaya başladı. Mesela P H P kullanan arkadaşlar bir işi çok fazla uzun bir işlemi gerçekleştirirken Laravel devreye girdi, işi çok kolaylaştırdı. E, Spring e, Framework'ü de arkadaşlar bu e, işi gerçekleştiriyor. Spring Framework'ü arkadaşlar bizim e, temel olarak öğrenmiş olduğumuz e, Java eğitimini arkadaşlar e, dediğim bize user interface'ler ve kolay kütüphaneler sağlayarak işimizi çok ama çok aş- aşırı derece kolaylaştırıyor. Zaten açık kaynaklı bir framework'tür Spring. Ee, Java ve nokta net uygulamalar için geliştirilmiş bir yapı. Aslında Spring içerisinde kendi e, framework'ü dışında birçok framework'ü de barındırıyor. Yani framework'lerin framework'ü gibi düşünebiliriz. İşi biraz daha e, kolaylaştırıyor. E, kullanıcıya daha az e, ne diyeyim artık efor sarf etme imkanı tanıyor. O yüzden framework'ler e, yeni nesil programlamanın arkadaşlar olmazsa olmazı. Hani dedim ya işte P H P bilen adam işini daha da kolaylaştırmak için Laravel'e nasıl başvuruyorsa, işte Dart bilen adam işini biraz daha kolaylaştırmak için ne diyeyim artık e, Flutter e, framework'üne ihtiyaç duyuyorsa, burada da arkadaşlar Java'yı geliştirmek isteyen arkadaşlarım mecburen bir framework'e ihtiyaç duyuyorlar. Yani işi biraz daha rahat bir şekilde gö- götüreyim, e, daha az performans sarf edeyim, e, işte ne diyeyim artık tek bir kod yazayım, birkaç platforma çıktı alayım gibi bir sürü amaçla ne yapıyor arkadaşlar? E, bu tarz framework'lere başvuru içerisine giriyorlar. O, şu anda da e, Spring arkadaşlar özellikle Java kullanıcılarının inanılmaz derecede rağbet e, ettiği bir e, framework haline aldı arkadaşlar. E, yani özellikle Spring tabanlı uygulamalar geliştirmek için arkadaşlar e, bayağı bir ayar yapmamız gerekiyor. Spring Boot da bu ayar kısmı konusunda devreye giriyor arkadaşlar. Bu ayar kısmı konusunda devreye giriyor. Yani e, hiç uğraşmadan bana hızlı bir şekilde Spring Framework'ünü kullanarak e, işte ne diyeyim artık burada bana seçenek de sunuyordu. Hatırlarsanız bir Maven veya bir Gradle e, e, çatı e, seçeneği de sunuyordu. Bu hangi çatıyı tercih edeceğimi mesela ben orada karar veriyorum. E, ona göre de ne yapıyor? İşte biz e, projelerimizi arkadaşlar, e, Spring Boot projelerimizi genelde Maven e, altyapısını, Maven çatısını kullanıyoruz arkadaşlar. E, orada da işte ne yapıyor? E, kullanacağım e, dependencies yani bağımlılık varsa onları da seçiyorum. Hızlı bir şekilde ayarlama işlemini gerçekleştiriyor. Bana birçok e, olayı e, olaydan beni kurtarıyor arkadaşlar. O yüzden ben e, özellikle e, işim kolaylaşsın diye e, Spring Boot'u e, Spring e, Framework Framework'ünü kullanmak için, e, rahat bir şekilde kullanmak için tercih ediyorum.